Komşusu olan anne kızı darbeden, kendisini cevap hakkı için arayan Ekol TV muhabirine de ağza alınmayacak küfürler savuran Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Devrim Özkan, gözaltına alınmasının ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde apartman sakinleriyle yaşadığı tartışma sonrası anne kızı darbeden Profesör Doktor Devrim Özkan, iddiaya göre bununla da yetinmeyip komşularını ölümle tehdit etti. İddialar üzerine Ekol TV muhabiri Burak Çeliksoy, cevap hakkı için profesörü telefonla aradı. Ancak profesör, kendisini savunmak yerine Ekol TV muhabirine ağır küfürler edip "Numaranı aldım, ben de seninle uğraşacağım Burak'cığım" diyerek tehditler savurmuştu. Şanlıurfa Birecik Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma sonrası Gaziantep Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Doktor Devrim Özkan gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinin ardından Birecik Adliyesi'ne sevk edilen sözde profesör, tutuklama talebiyle çıkarıldığı mahkemece silahla tehdit ve iki kadına karşı kasten yaralama suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi.